Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir challenge videosuyla karşınızdayım. Ama bu seferki amacımız incelmek değil, uzamak. Bu challenge'ları araştırırken bu video karşıma çıktı. Ya birkaç tane daha yine yapacağım challenge'lar var bu incelmemizle alakalı. Onlara devam edeceğiz, bir sıkıntı yok ama bunu da denemek istedim ben ekstradan. Bu da bir haftada boyunuzu uzattığını iddia eden bir videoydu. Ben de bunu denemek istedim. Hani olumlu da olsa, olumsuz da olsa sizinle de paylaşmak istiyorum. Hani olumsuz olursa boşuna kendinizi yormayın <laughs> derim. Olumlu olursa da zaten hani yayabildiğiniz kadar herkese yayın, herkesin boyu uzasın diye şey yaparız zaten. Ben de merak ediyorum bunu. Gerçekten hani böyle bir şey olabilir mi diye. Bir on dakikalık falan bir video ama yedi dakikası egzersizle geçiyor. Yani şöyle egzersiz değil de esneme hareketleri diyeyim. Esneme hareketleri gibi bir şeyle geçecek. Yani aşırı merak ediyorum. Eğer böyle bir şey olursa çok iyi olur. Bir iki kişi gerçekten olduğunu falan iddia etmiş. Ben de tüm gerçekliğiyle <laughs> tüm gerçekliğiyle size bu videonun doğru olup olmadığını göstereceğim. Ve minyon kızlarım. Ve ben tabii ki ben de onlardan biri olarak. Ya minyon derken boyu kısa, yoksa şuna bakın şöyle bir minyonluk yok. <laughs> Şimdi öncelikle şimdi beraber gidelim, bir boyumuzu ölçelim.
Şimdi şöyle yapacağız. Bakın şu <laughs> bu arada Avrupa Yakası izliyordum. Şu duvara boyumu ölçeceğim ve
kalemle duvara işaret koyacağım. Anneciğim kızma. <laughs> Ufak bir işaret olacak. Sonra sileceğiz onu. Sıkıntı yok. Şimdi hemen ölçüyoruz.
Burada şey kafam tam olarak gözükmemiş. Ama tam tam şeyden kalemi tam kafamın ortasına koydum. Tam ortasındaki çizgiye saçımın hatta oradan nokta koydum.
Ayaklarım da tam şunun dibindeydi. Şuradaydı. Bu şekilde ölçüm yaptım. Şuradaki noktamıza kadar. Evet, şimdi ölçümümüzü yaptık. Tam oraya bir çizgimizi koyduk. Bir hafta sonra tekrar aynı yerde aynı şekilde tekrar bir tane daha ölçüm yapacağız. Bence güzel sonuç olabilir gibime geliyor. Şimdi artık esneme hareketlerimize, yani egzersizimize başlayalım. Bakalım, hadi let's go. Bu videodan sonra yine e, incelme videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin çünkü benim de incelmeye <laughs> oldukça ihtiyacım var. Yine bir basen videosu yapacağız. Bu sefer başka birinin. Buğçe Kondakçı'ydı galiba. Onun videosu söylenmişti. Güzeldi. Onu denemeyi düşünüyorum. Onu ve şey kol ve göğüs de deneyesim var. Bakalım bu videodan sonra ikisinden biri gelir. Sonra yine işte popo, kalça, işte <laughs> hepsinden bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Onlar da devam edecek.
Arkadaşlar şu zamana kadar yaptığınız bütün <laughs> challenge'ları, egzersizleri unutun. Ay, o kadar iyi geldi ki sadece yedi dakika ve hiçbir şekilde zorlama yok. Zor hareketler yok. Sadece esniyorsunuz. Yemin ederim vücuduma <laughs> çok iyi geldi. Gerçekten çok iyi geldi ya. Aşırı güzel. Sadece esneme hareketleri yaparak bir video oldu. Ben sevdim onu. Keşke bütün videolar böyle olsa. Aşırı güzeldi. Aşırı rahatladım. Sadece birazcık işte bu esnediğimiz için böyle gerginliği hissediyorsunuz. Ama gerçekten iyi geldi. Hani yani birinci günümüz böyle, bakın hiç termer hiçbir şey yok. Harika. Keşke bütün challenge'larımız böyle olsa. Çok güzel olurdu. Neyse, birinci günümüzü bu şekilde bitirmiş olduk. Yarın görüşürüz.
Bu konuyla ilgili, bu boy uzatma ile ilgili şimdi bu videoyu çekerken ufak çaplı, ufak çaplı değil hatta büyük çaplı <laughs> bir araştırma yaptım. Nasıl olabiliyor, yirmi beş yaşımızdan sonra boyumuz nasıl uzuyor falan diye. Bu arada bu hani videoyu izlediğiniz zaman tam ergenlik zamanınızsa çok iyi olacaktır. Haberiniz olsun. Keşke ben ergenliğimde bu videoyu keşfetseydim. Şu an boyum daha uzun olurdu eminim. <laughs> Bu arada bu gerçekten de hani hangi yaşta olursanız olun yapılan bu doğru hareketlerle e, boyumuzun uzaması mümkünmüş. Yani omurlar arasındaki mesafeyi açıyormuş ve bu da üç dört santime kadar uzama fırsatı sunuyormuş bize. Ve hani hangi yaş grubunda olursanız olun, tabii ki sürekli bu videoyu yapıp <laughs> sonsuza kadar uzayacak halimiz yok. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil ama en azından hani üç dört santime kadar uzayabiliyormuşuz. Yani elimizde böyle bir imkan varken neden değerlendirilmesin diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle siz de bunu bence deneyin ve yapın. Ama e, bunu yaparken şunu bilin ki e, boynunuz ve beliniz ağrıyacak. Bacağınızda bacak geçiyor bir günde ama bel ve boyun e, bir sürede ağrımaya devam ediyor. Benim bugün işte bu bittiği itibariyle şu an belimde ve boynumda bir ağrı yok ama ondan önceki günlerde gerçekten bir ağrı vardı. Özellikle belimde. Yani bunu bilerek yapın. Haberiniz olsun, çok fazla esnediğimiz ve vücudumuz böyle <laughs> şeylere alışkın olmadığı için hamlıktan sürekli yaydığımız için kendimizi. O yüzden bunu bilerek başlayın. Konuyla çok alakasız ama bir şey söylemek istiyorum. Ben işte YouTube'da yorumlara, yani gelen bütün yorumlara cevap atıyorum. Hiçbir sıkıntı yok ama bazı yorumların sadece bana bildirimleri geliyor. Yani bildirimi geldiğinde oradan okuyabiliyorum ne yazdığınızı ama içine girip cevap atamıyorum. Çünkü kural ihlal ediyor. Ya kimsenin küfür ettiğinden falan değil, yanlış anlaşılmasın. Ee, böyle hani yerim seni yazılan bile kural hatası yiyebiliyor. Ya da mesela kalça, popo <laughs> öyle şeyler yazılınca kural hatası yiyebiliyor. Yani size bilerek cevap yazmamazlık yapmıyorum. Haberiniz olsun. Ayrıyetten hepiniz çok tatlısınız ve hani yorumlarınız için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, bir haftalık sürecimizin sonuna geldik. Şimdi biliyorsunuz ölçmüştük ve çizgi koymuştuk. Şimdi tekrar ölçüyorum. <laughs> Benim buradaki şey tipim Fanta reklamlarından çıkmış gibiyim. <laughs> Şimdi tekrar kalemle aynı şekilde tam kafamın ortasından bir nokta koyuyorum. Şu an tam ayarlamaya çalışıyorum. Ve <laughs> şoktayım şu an. Evet. Şuraya bir roman havası falan ekleyebilirsem eğer. <laughs> Beraber hoplarız. Yani yirmi beş yaşından sonra boyum uzadı arkadaşlar. Lütfen siz de yapın ve <laughs> bana da yazın ya. <laughs> İşte bak bak diyorum. Bak gördün mü bak. <laughs> E, ve duvarda bakın tam şurada yani iki santime yakın bir şey. iki santime yakın bir uzama söz konusu ve gerçekten çok şaşırdım ve çok mutlu oldum ya. Aşırı mutlu oldum. Şimdi bir de metreyle ölçelim bakalım. Boyumuz kaçtan kaç olmuş. Hemen onu göreceğiz şimdi. <laughs> bir altmış bir buçuk, bir altmış iki gibi bir şey çıktı ilki. Yani altmış bir buçuk geçikti birazcık. Sonraki de bir altmış dört çıktı. <laughs> Yani iki santim. Harika. Başka hangi videoları görmek istediğinizi de mutlaka yorumlara yazın. Onları da çekeriz, deneriz. Zaten sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim artık.
Evet, şimdi bir durum değerlendirmesi yapalım. Ee, mutluyum. <laughs> Gerçekten sonucunu aşırı merak ettiğim bir şeydi ve çok mutlu oldum ya. Aşırı mutlu oldum. Mümkünmüş yani. Gerçi size zaten bahsettim şimdi hani mümkün olduğunu araştırıp bakmıştım zaten de bir altmış ikiden ilk ölçtüğümüz bir altmış iki, şimdiki ölçtüğüm bir altmış dört. Harika. Çok mutluyum. Gerçekten mutluyum. Lütfen. Lütfen herkes denesin bunu, ne olur. Ne olur deneyin. Normalde videoyu günde iki kere yapmanız gerekiyor bu arada. Bir sabah bir akşam şeklinde. Ama ben bir kere yaptım. <laughs> Üşengeçliğimiz burada da. Yani iki kere yapmakta niyetim aslında tam olarak videoyu uygulamaktı. Bir iki gün iki kere yaptım. Diğer günler sadece bir kere yaptım. Dedim olursa olur abi yani. O yüzden ben öyle yaptım ve oldu gerçekten. Bu arada ciddi söylüyorum. <coughs> Hiçbir şekilde boyumu ölçerken bir hile hurda yapmadım. Ne ayağıma falan bir şey giymedim. Normal çorap, o gün nasılsam aynen öyleyim. Yani, e, nasıl ölçtüysem o gün böyle kalemle tam şu çizgiden aynı şekilde aynı şekilde ölçtüm. Gerçekten hiçbir hile <laughs> hurda karıştırmadım işin içine. Aynı şekilde ölçtüm ve iki santim. Bu arada tipimden dolayı kusura bakmayın. Çünkü şimdi yeni yaptım, ölçtüm falan, hemen böyle anlatmak istedim. Videoyu da hemen yükleyeceğim zaten. Ne olur bu videoyu deneyin. Lütfen. <laughs> Yayabildiğiniz kadar insana yayın. Gerçekten kendi şeyim için söylemiyorum. Reklamım için değil. Gerçekten işe yaradı. Ben de yani Lütfen. <laughs> Yapın. Ne olur herkes bunu yapsın, denesin. Bir hafta boyunca yedi dakika sadece yapabilirsiniz. Yani o kadar challenge'lar yaptık. Lütfen bunu herkes yapsın ve yapan da yoruma yazsın bana lütfen. <laughs> Gerçekten bunu hiçbir videoyu denemenizi bunun kadar istememişimdir. Hani bütün challenge'lardan mutlu ayrıldık şükür ama bu başka. Bunu denemenizi istediğim kadar hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Bunu herkes hemen gidiyor ve yapıyor lütfen. Herkes hemen gitsin yapsın. Neyse. Artık videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Ve mutlu bir şekilde bir altmış dört boyumla <laughs> karşınızdan ayrılıyorum. Bu arada ben videoyu arada sırada yine yapacağım. Bırakmayacağım peşini. Haberiniz olsun. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.